Burçlarda doğru bilinen yanlışları bilmeye var mısınız? Öncelikle ikizleri masaya yatıralım, ne dersiniz? Sizce ikizler çift karakter midir? Nasıl olabilir ki? Çünkü Merkür yönetiyor, olamaz. Nedenine gelecek olursak adı niye böyle çıkmış? Hemen anlatayım. İkizler burçları sevdiklerine hayır diyemez. Sosyal hayatta her şeye peki diyerek işi çözmek ister. Çünkü üstesinden gelmekte gerçekten başka burç bulamazsınız. Yani bütün sorunları çözebilecek gücü kendisinde hisseder. Dolayısıyla ikizler kimseye hayır diyemeyeceği için bütün sorumlulukları üstüne aldığından dolayı bir süre sonra büyük patlamalar geçirebilir. Ama gelin görün ki bu Merkür çocuğu hem hızlı kavrayıp herkese de peki derken günün sonunda da köşeye sıkıştığını nerede anlar? Tabii ki özel hayatında anlar. Kariyer hayatında çok dağınıklıklar olmaz. Çünkü çalışkandır. Hızlı kavradığı için aynı anda birçok işi yapabilir. Entelektüel görünüşünden dolayı da ve bakış açısından dolayı da vizyonerdir. O yüzden de onu sığ, basit, sıradan işlerde bulamazsınız. İkna olması zordur. Her işi yapmaz. Dolayısıyla da birazcık e, lükse veya bir e, tık yukarıda sektörlere e, hizmet etmek ister. Yani ondan bir konuda hizmet alacaksanız önce onun aklına yatıyor olmanız gerekiyor. Ama ikili ilişkilerde adı dokuza çıkmış İkizler Burcu'nun çift karakterli olması ilişkileriyle ilgili çabuk analiz edip her şeyi daha öncesinden görüp ve daha önce vazgeçmesinden kaynaklandığını biliyor muydunuz? Doğru bilinen yanlışlarda geldik balık burçlarına. Balık burçları duygusal mı bilinir? Evet, duygusal bilinir. Aslında savunmatiktir. Öncesinde gözlemlemek ister, insanları analiz eder. Girdiği ortamlarda kendini ortaya atmaz. Bilakis iyice bir havayı koklar. Kendini tanıtmaktan önce başkalarını tanımayı tercih eder. Hele bir de iki bin on birden sonra balık burçlarının tavırlarını, duygularını, düşüncelerini anlamak daha zordur. Niye mi? yüz yılda bir gelen burcuna yönetici gezegene misafir oldu. Ta iki bin yirmi altıya kadar da keşfetmek onları zor olacak. Neden mi? Yönetici gezegeni on bir ile yirmi altı arasında burcunu hareket ettiğini tekrar söylemek isterim. Peki balık burçları neden duygusal biliniyor? Çünkü Neptün'den dolayı. Neptün yönetici gezegeni olduğu için vizyonu, hayalleri yönettiği için biraz balık burçlarını hayalperest derler. Balık burçları platoniktir ama bunu asla belli etmezler. İnanılmaz vizyonerdir. Bunu da asla belli etmezler. Ama soruya soruyla cevap veren yegane burçlarımız arasında gelir. Balık burçlarını duygusal diyorsanız bence bir kez daha düşünmenizi tavsiye ederim. Doğru bilinen yanlışlarda aslan burçlarına geliyoruz. Gerçekten aslan ormanların kralı mıdır, kükrüyor mudur, lider midir? Hayır, değildir. Ateş burcudur. Güneşin tam yönettiği burçlardan yegane birisidir. Ağustos ayında özellikle dünyaya gelen aslan burçları iyice gözlemcidir. Kılı kırk yaranlardandır. Yani emin olmadan harekete geçemezler. Bir yandan da lojistiği yönetirler. Keşke lojistik sektörünün kurucuları onlar olsaydı. Espri bir yana, aslan burçları gözlemleyen bir burçlardır. Kuyruğuna basarsanız tabii ki her burç gibi tepki verebilirler. Ama gelin görün ki Aslan burçlarını bir şeye ikna etmek, bir şey konuda harekete geçirmek, hele de hele de risk aldırmak çok zordur. Geldik doğru bilinen yanlışlarda yay burçlarına. Yay burçları ile ilgilenen bilinen en büyük yanlış nerede mi? Hemen söyleyeyim. Yay burçları özgürlükleriyle anlatılıyor. Sanki sırtında çantası var da dünyayı keşfediyor gibi görünüyor. Halbuki yay burçları gelenekçidir. Doğrularına inanılmaz sahip çıkar. Lafın üstüne laf söyletmez. Öyle sahiplenicidir ki ailesinde bütün işleri hatta halledenler yay burçlarıdır diye de böyle büyük bir istatistik tutmuşluğum bile vardır. Yay burçları neden peki adı dokuzda çıkmış özgürlükçülükte diyecek olursanız hemen belirtmek isterim. Yay burcu lafın üstüne laf söyletmez, adaleti temsil eder, haksızlığa gelemez. O yüzden de yay burçlarını kimse kavrayamadığı için, yönetemediği için onu özgürlükle pekiştirmişler ve sanki seyahat ediyor, devamlı bir yerlerde geziyormuş gibi bir imaj çizmişler. Gördüğünüz gibi yay burçları veya çevrenizi araştıracak olursanız kendi ailesini, düzenini kolay kolay bozamayan, hatta risk alamayanlar arasındadır.
Sıkıntı yok.
Doğru bilinen yanlışlarda Başak Burcu'nu masaya yatırmazsak olmaz. Başak Burçları titiz midir? Elinde temizlik malzemeleriyle tüm gün evde mi gezinir? Hayır. Başak Burçlarının çoğu aslında dağınıktır. Hayatı mükemmel gözükmesini ister. Sevdiklerinde en iyi şekilde gözükmesini ister. O yüzden de Başak Burçları titiz derler. Bir lafın içinde kırk kere irdeleyen, dönüp dönüp tekrar sorgulayan, hatta bir şeyleri tekrar tekrar söyleyen burçlardır. Titizlikleri aslında iletişimdedir. Çünkü onların yönetici gezegeni Merkür'dür. Hele bir de son yıllarda çektiklerine gelecek olursak bence oraya gelmeyelim. Tutulmalarda size geçtiğimiz yıllarda bol bol anlatmıştım. Velhasıl neyi nereye koyduğunu çok iyi bilir, nereye ne kadar harcadığını bilir. Zaten kendini yönetmek istediği gibi sevdiklerini yönetmek ister, çoğalmak ister. Titizliğin adı da budur. Yengeç burçları ile ilgili evcimen diye yorum yapılır. Halbuki yengeç burçlarını evde tutmak mümkün değildir. Ay tarafından yönetilir. Yönetici gezegeni yani aydır. Ve dolayısıyla ayın modu devamlı değişen gökyüzünde yegane referans aldığımız gezegenlerden astrolojiye göre biridir. Peki aydan referans alan yengeç ne mi yapar? Evde durmaz. Her şeyi düzenler ve sosyaldir. Belki de hani deriz ya yay burçlarına özgürdür, özgürlüğüne düşkündür. Bence yengeç burçlarını yönetmek çok zordur. Duygusallığıyla, savunmasıyla, sosyalliğiyle bence zodyakta tüm burçları cebinden çıkaracak yegane burçtur yengeçler. Ve kovalar, hani şu yarını düşünen, gelecekten bugüne bakmaya çalışan, anı yaşayamayan burçlar. Hani deriz ya Einstein burcudur. Buluşlar, bilim ondan sonra. Güne adapte olabilir mi? Hayır. Peki kovaların gelenekçi olduğunu ve yeniliğe açık olmadığını söylerler. Böyle midir? Asla. Yenilikçi burçtur. Hele de bir de kova çağından geçerken yirmi birinci yüzyılda bir de üstüne kova burcundaki tutulmalardan geçtiğimiz bu yılda Kova burçlarına yeniliklere açık değil demek haksızlık olur. Hem yeniliklere açıktır hem de çok irdeler, çok süzer, hiç umursamıyormuş gibi gözükür. Halbuki her şeyi kafasına takan, özgürlüğüne düşkün, hani şu yay için söylenenler var ya, işte onların hepsini kova burcu yaşar, bilginiz olsun. Koçlar, doğru bilinen yanlışlar koçlarla ilgili nedir? Ağırkanlıdır, kuralcıdır, despottur. Evet, bunlar vardır. Enerjisi de yüksektir. Ne de olsa ateşi yönetir. Baharın habercisi burçtur koç burçları. Peki koçların çocuksu olduğunu, duygusal olduğunu, pire için gemileri yaktığını biliyor muydunuz? Hele bir koç burcuna hayır yapma sakın öyle değil deseniz söz dinler mi? İşte burada yanılıyorsunuz. Koç burçları yönetilemez, bildiğini okuyandır. Kendi özgüveni tamdır, lafın üstüne laf söyletmez. Hele de geçtiğimiz yedi yılda hayatı en çok değişenlerden ve mücadele edenlerden biridir koç burçları. Bilginiz olsun. Oğlak burçlarıyla ilgili de parayı yönetir derler. Bilmezler ki en çok parayı harcayan oğlaklardır. Yani doğru bilinen yanlışlara bakar mısınız? Yanlış mı? Ne büyük yanlış. Ama iki buçuk yıl önümüzdeki parayı yönetebilecek mi? Evet. Peki oğlak burçlarının sert görünen, mesafeli görünenin arkasında ne mi vardır? Bir kere en başta duygusallığı vardır. Çok duyarlıdır. Kesinlikle söylenenlere feci şekilde kafayı takar ve kesinlikle her şeyi çözmek ister. Kabul etmeseler de batıl inançları da inanılmazdır. Bir şeyler ters gittiğinde çevresindeki insanlardan, iyi gittiğinde kendinden bilen yegane burçtur kendisi. Terazi burçları. Terazi burçları için denge olduğunu söylerler. Bilmezler ki inanılmaz cool'dur, kendine dönüktür. Kimseye kolay kolay kendi yönetimini vermez, seçicidir. Bulduğu ortamı beğenmezse en önce kaçandır ve yetmiyormuş gibi kolay da eleştiri yapabilir. Kolay barışabilir, kolay unutabilir. Ama damarına basarsanız inanılmaz inatçıdır. Peki bu terazi burçları anlattığım sizce dengeli midir? Hayır, değildir. İç dünyasındaki kaygıları adeta obezdir. Bu demektir ki terazi kaygıları yönetir. Denge arayışı değil. Geldik boğalara. Doğru bilinen yanlışlar boğa ile ilgili ne midir? Ağırkanlıdır, kolay karar vermez, bir de inatçıdır. Peki tamam ama önce inat etmeden önce nedir biliyor musunuz? Kafaya koyduğunu yapar. Kafaya koyduğunu yapan, lafın üstüne laf söyletmeyen, rehaveti kolay kolay üzerinden atamayan, yegane keyfi ve aynı zamanda parayı çok kazanmayı seven, yeri geldiğinde de çok güzel cimrilik yapabilen burç boğa burcudur. Biliyor muydunuz? Sırada akrep burçlarında. Hani şu akrep burçlarını kin duyar, intikamcıdır, yapılanı unutmaz, libidosu çok yüksek, şehvetlidir denir ya. Burada bir yanlışlık var, duralım. Çünkü bu Venüs akrepte için geçerlidir. Tüm gördüğünüz akrep burçlarına şöyle bir dönüp bakın isterseniz. Evet, yapılan unutmayabilir ama ortaya bir kazan koyup da insanları kaynatıyor mudur? Hayır. İntikam planları yapıyor mudur? Buna da hayır. O yüzden de hatta ve hatta çok rahat, uzatmayan, hatta küsüp gidebilen, konuyu kapatan, ısrarcı olmayan, bazı işleri yarıda bırakan burçların çoğu da akrep burçlarından çıkar. Bunu biliyor muydunuz?